Bursa'nın Yıldırım ilçesinde bir apartmanda yangın çıktı. Bu sırada binanın 3. katında bulunan bir kadın kurtarmak için 7 yaşındaki torununu sokakta bulunan kalabalığın üstüne attı. Çocuk sokaktaki vatandaşlar tarafından havada yakalanırken ardından kadın da 3. kattan atladı. Ambulansla Kestel Devlet Hastanesi'ne kaldırılan kadın ve torununun sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Bursa'dan habersiz kalmamak için Ulubursa'yı takip etmeyi unutmayın.
Abla, hayır abla. Abla, hayır abla, hayır.
Aa!